Cüzdanınızda George Washington'ın yüzü varsa, sadece bir para birimi değil, küresel gücün bir simgesini taşıyorsunuz. Doların bu kadar güçlü olmasının ardında iki yıkıcı dünya savaşı ve ardından gelen ekonomik dönüşümler yatıyor. Birinci Dünya Savaşı, Avrupa'nın şehirlerini ve ekonomilerini harabeye çevirdi. Milyonlarca insan hayatını kaybetti, fabrikalar yıkıldı, devletler borç batağına saplandı. ABD ise savaşın yıkımından büyük ölçüde uzak kaldı ve savaş sırasında Avrupa'ya devasa krediler verdi. Savaş bittiğinde Amerika dünyanın en büyük alacaklısıydı ve dolar uluslararası ticarette güvenli liman haline geldi. Ancak bu sadece başlangıçtı. İkinci Dünya Savaşı Avrupa'yı, Asya'yı ve Sovyetler Birliği'ni daha da büyük bir yıkıma sürükledi. Şehirler yerle bir oldu, ekonomiler çöktü. Savaşın sonunda ABD hem askeri hem de ekonomik olarak dünyanın zirvesine oturdu. ABD, Marshall Planı ile Batı Avrupa'nın yeniden inşasına milyarlarca dolar aktardı. Bu yardım sadece ekonomileri ayağa kaldırmakla kalmadı. Aynı zamanda Amerika'nın etkisini de artırdı. 1944'te Bretton Woods Konferansı'nda dünya liderleri yeni bir ekonomik düzen kurmak için toplandı. Dolar, altına endekslenerek küresel rezerv para oldu. Artık uluslararası ticaret yapmak isteyen her ülke dolar bulmak zorundaydı. Dolar, küresel ticaretin anahtarı haline geldi. 1971'de ABD, doların altınla olan bağını kopardı. Ancak dünya, petrol ve diğer malları hala dolarla almaya devam etti. Böylece petrodolar sistemi doğdu. ABD, para basarak dünyanın dört bir yanından gerçek mallar satın alabildi. Bugün dolar hala küresel ekonominin merkezinde. İki Dünya Savaşı, ekonomik stratejiler ve uluslararası anlaşmalar, doları dünyanın en güçlü para birimi yaptı. Kısacası, cebinizdeki dolar, yüzyıllık savaşların, krizlerin ve zekice hamlelerin bir mirasıdır.